Liseden beri beraber olan ve 10 yıldır sevgili olan arkadaşlarımızın nişanına gidiyoruz. Arkadaş grubumuzda ilk nişanlanan kişi onlar ve çok heyecanlıyız. Gerçekten bizim için de çok eğlenceli olacak. Berk'in çocukluk arkadaşı. Ben de onlarla liseden arkadaşım. Çok eğlenceli olacak. Çok eğleneceğiz. Çok güzel, çok duygusal bir gün. 10 yıllık beraberlik nişanla son buluyor. Görev başarılı. Biraz yağmur yağıyor ama hiçbir şey bizim enerjimizi söndüremez. Hiçbir şey bugünün güzel geçmesini engelleyemez. Bu yağmur da sönecek. Her şey güzelleşecek.
Şu an nasıl yapalım? Oğlum şu MG Emre'ninki değil mi?
Ha.
69 değil sanki lan, başka bir MG o.
O zaman Ömer niye bunun peşine gidiyor?
ME vardı.
Şu
ME'yi görüyor musunuz?
Yenge onu şu an imkanı yok.
Nasıl görelim?
Ben hiç görmüyorum bir şey şu an. Arabayı görmüyorum.
Arabanın tavanı açık olsaydı çıkardık.
Aşkım arabanın tavanı açık olmadığı için çıkamıyoruz.
Hı? Hı hı.
Arabanın tavan güzel ya, açık renkli.
Açık ya. Açık renk aynı. Burada birini sokturmazsak araya herhalde daha girmez.
Sadece seyret. Ömer'i itekleyerek gideceğim.
Böyle diyor tak Ömer'e.
Hadi hadi ışığa bırakma Ömer.
Aşkım ben Emre'leri göremiyorum.
Hadi.
Oğlum bu yanlış MG'yi mi takip ediyor bunlar ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bir yanlış bir şeyler var. Ömer'i arayalım. Ömer'i ara!
Tuşa basmak lazım.
<laughs> Ömer!
Ömüş ara, Ömüş ara.
Araba kullanmadığın zaman Siri için tam konumu açarsan bu konuda sana yardımcı olabilirim.
Selim bir dursan ya aşkım. İletişimi kurabilsem. Ömer de kayıtlı değil.
Aşkım arabayı kullan.
Ömüş ara.
Şimdi Hira'yı Zerdüş'ten ölmüşüm ölmekten çok.
Neredesin? Ama Emre nerede? Siz karıştırdınız mı Emre'yi?
Ya of. Kaldık mal gibi.
Konum attı sadece bence.
Arkadaş oldunuz ya. Nasıl yaparsınız bunu amına koyayım ya?
Bence sadece konum attı.
Tamam.
Yenge ben bu gerizekalıları takip ediyorum. Bu gerizekalılar da yanlış MG'yi takip etmiş. Oğlum salaklar, ne bileyim ben görmüyorum ki önümü. Ben Ömer'in arkasındayım. Tamam ben en arkada olduğum için sizi görmedim. Bunlar da yanlış MG'yi takip etmiş.
Sinirler çok gerildi.
Oğlum bunu ancak biz yapabilirdik ya.
Ben diyorum ben gerçekten inanamıyorum size ya.
Oğlum bu ne, ben şok oldum lan şu an.
Ben gerçekten inanamıyorum yani. Ben sabahtan beri söylüyorum.
Oğlum ana koyayım, adamlar tek gidiyor lan.
Söylüyorum yok çünkü ME yok. Ya gerçekten ben sinir krizi geçiriyorum şu anda.
Ne dedin sen?
Dedim ki yani burada bir hata var, bir yanlışlık var. Çünkü nereye gidiyoruz? Sabahtan beri araba yok. ME'ye dair hiçbir şey yok.
Ömüş cep ara.
Ömüş, ömüş.
Ben en sondan geliyorum oğlum.
Sana geldik.
Aşkım çok güzel. Hoş geldin.
Çok güzel olmuşsunuz.
Hadi Okan gelmeden çekeyim. Okan! Çek çek çabuk çek çabuk.
Bir dakika dur ya.
Sen şu an ünlüsün. Bu Evet.
YouTube'a çıkacağım.
Ünlüsün.
Başla yürümeye. İçten gülümseyin. Birbirinize doğru bakın. Kızlar ayağınıza basmayın, dikkat edin. Dur, birbirinize bakarken yine yürüyeceksiniz. Aynen. Çok güzel. Şimdi yer değiştirelim. Sol kanka. Bakmadınız tekrar. Heyecandan. Aynen, heyecandan duymadım. Hazırız. Terse bakıyoruz. İçten gülümseyerek birbirinize.
Kusacağım abi ya. Akşam 10'a kadar. Somali.
Solda tersi yarış.
Senin elinde olsun ilk önce.
Sen bana dönebilirsin.
Yabancı gelin istiyoruz kardeşim.
Nasıl şakaydı?
Çok kötü şakaydı.
Special one.
Ya Emre sen fotoğraflarda çok sonuç bak.
Emre ve Melike hakkında iyi şeyler söyleyeceksin, tamam mı?
Bundan yaklaşık 10 sene önce aynısını çektik Emre kardeşim için. İnşallah bu son olur. Sürekli çekmeyelim. Seviyorum seni.
Bir şeyler söylemen gerekiyor onlar hakkında.
Ne hakkında?
İlişkileri hakkında.
Melike benim saltanatımı anca 10 senede alabildi. Biliyorum zor oldu ama bundan sonra artık onun. İyi ki varsınız.
Örnek bir ilişki. Allah bozmasın diyorum. Kime veriyorum? Canberk abi.
Konu ne? Abi ilişkiler hakkında bir şeyler. Hangi ilişki hakkında konuşuyoruz? Ha. Allah tamamını erdirsin. Başka bir şey demiyorum.
Kardeşim seviliyorsunuz. Çok mutlu olun. Allah tamamını erdirsin.
Daim etsin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yenge, maaşlar ayın kaçında yatıyor? Rabbim aynı yastıkta yaşlanmayı nasip etsin. Tebrik ederim. Mutluluklar dilerim. Maaşlar ayın kaçında yatıyor?
Bugün Emre ve Melike'nin sözündeyiz. Her şey çok güzel. Umarım bir ömürde bu şekilde birlikteliklerini sürdürmek nasip olur.
Bir dakika, burada ben çok tatlı çıktım, bir saniye. Sizi çok seviyorum, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. İyi ki varsınız. İnşallah çok mutlu olursunuz. Öyle, o kadar.
Kardeşlerin gülü. Bir dur kızım. Kardeş... Buraları montajlarız değil mi? Kardeşlerin gülü bir tanesi. Kardeşim Emre'nin ve Melike yengemizin nişanındayız. Allah onları bir ömür mutlu etsin. Bir yastıkta kocatsın. Düğünlerini de aynı mutlulukla yerine getirelim inşallah. Eğer kardeşim sıkılırsan seni her zaman Taylandlı masajcılara götürecek bir kardeşin olduğunu burada bil. Sizi seviyorum. Bir ömür mutlu olun.
Melike Emre seni çok seviyor.
Melike Emre seni çok seviyor arkadaşlarım.
Çok mutlu olun arkadaşlarım. Yeni yaşınız kutlu olsun.
Ömer. <laughs> Evet, en başından beri bu ilişkinin böyle sonlanacağını ben biliyordum. Sonlanacağı denmez de ne denir? İlerleyeceği. Mutlu sona ereceği. Çünkü ben onlara söylemiştim lisenin bahçesinde siz evlenirsiniz diye. Ve bana inanmamışlardı. Çok mutlu olun, sizi çok seviyorum. İnşallah her yılımız böyle birlikte mutlu, güzel geçer. Öpüyorum sizi.
Uy Emre, nasılsın kardeşim? Kardeşim önce senin, sonra yengemin. Kardeşim önce senin, sonra yengemin mutluluklarınızı kutluyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum. Rabbim uzun ömür, Rabbim uzun ömür nasip etsin. Rabbim İlişkinizi daim etsin. Kardeşim benim. Tebrik ederim seni. Maaşlar ayın kaçında yatıyor?
Bana bakıyorlar, çekemiyorum. <laughs> Mutluluklar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Sizi çok seviyorum. Her şey çok güzel olmuş. Melik her şeyi çok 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 güzel ayarlamış. Sizi çok seviyoruz.
Şimdi kimin hakkında konuşuyoruz? Ha, Emre Melike. Çok güzel bir çift. Maşallah. Allah bozmasın.
Kardeşim Allah tamamını erdirsin. Sizleri seviyorum.
Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun öncelikle. Allah tamamını erdirsin inşallah. İkiniz birbirinize yakışıyorsunuz. Şuna bak. <laughs> Çok iyi.
Ne diyeceğim?
Mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar diliyoruz.
Allah
Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin. Görüşürüz inşallah.
Saygılar diliyoruz. Hayırlı cumalar.
Bizim nişanımıza da gelmenizi istiyoruz.
Aynı şekilde bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Davetlisiniz.
Evet. Belki istediğiniz kadar rahatsız edebilirsiniz fotoğraf çekiminde. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sadece durdum ama o rahatsız etti. Haberiniz olsun. Çok mutluyuz sizin için.
Arada bir güldüm.
Sizin için çok mutluyuz. Sizi çok Sizi çok seviyoruz.
Kaç kere gelecek sana ya?
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Baş tacısınız.
Bir tane hakkımız yok yani.
Güzel de öyle omzumda ben.
Daha da beraber olalım diye söyledim. Emre kardeşim, Melike kardeşim, bu mutlu gününüzde burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Biricik kardeşim Emre'nin inşallah düğününü de göreceğiz. Sizleri çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Emre kardeşim, eğer bu evlilik müessesesinden bir gün sıkılır ve yorulduğunu hissedersen bu kardeşine bir telefon açabilirsin.
Yok. Yok.
O seninle daha önceden konuştuğumuz Taylandlı masözlere gideriz. Masaja falan. Bir de Amasya'da bir OE var, bir arkadaşımız var. Onun da selamını iletiyorum sana. O da burada olamadı. O Amasya'daki OE arkadaşın selamı var. Öpüyorum sizleri.
Ben de çok öpüyorum sizi, çok seviyorum.
Melike aç artık, kapım açılmıyor.
Kapı açılmıyor.
10 yıllık bir geçmişleri var. Onun için ben kendilerini çok şanslı görüyorum. En azından birbirlerini tanıdılar. İnşallah çıktıkları yolda büyük başarılar kat ederler. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşamlarını sürdürürler. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Kızımız Melike Hanım'ı, oğlumuz Emre Bey'e Sayın Öztürk ailesinden istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben babası olarak hem kızımdan hem Emre'den razıyım. İnşallah Mevlam yollarını hayırlı mübarek eder. Usulen tabii ben bana düşene evet diyorum. Annesine, kız kardeşine de soralım. İnşallah hayırlı mübarek olsun. Allah utandırmasın. İslam'ı devlet nasibi cennet nasip etsin inşallah. Biz razıyız. Hayırlı olsun inşallah.
Ben de annesi olarak altın gibi çocuğumuza evet diyorum.
Dedim ya 11 yıldır Melike ve Emre beraberler. Yani Melike'yi ben büyüttüm sayılır. Mehmet Bey kadar emeğimiz de vardır. Yani bunu da artı parantezde belirteyim. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Mutlu mesut bahtiyar eylesin. Her iki tarafa da hayırlı olsun.
Amin inşallah. Cümlemize.
Berk Özkan'ı çok seviyorum.
Ne söylüyorsunuz kameraya?
İyi ki varsınız. Siz olmasaydınız bayağı bir eksik kalırdık. Teşekkür ederiz.
Bakışıyor musunuz?
Tanıyor musunuz bilmiyorum ama ben yani bir etkilendim.
Etkilendin değil mi? Bir bakıştınız mı?
Ya bir şöyle bir göz göze geldik.
O da boş değil.
O da sanki bir ilgili gibi geldi bana ama.
Yani düğünler, nişanlar bunun içindir Selin'cim yani.
Yani işte bir hani bir aramızda artık biri çok çatanlık yapar herhalde.
Aranızı bakalım. Ben de bir tane gördüm.
Ha.
Ondan sonra siyah takım elbise giymiş, beyaz gömlek.
Aşkım hepsi siyah beyaz.
Bıyıklı. Ya ama anlarsın.
Ha.
Galiba Berk'miş adı. Yani muhteşem bir şey gerçekten. Muhteşem bir şey. Anlamadım yani. Vücudu da çok güzel duruyor yani. Spor hocası mı diye bir düşündüm.
Galiba sanki Ceket kaç beden gibi bilemiyorum ama.
Bir düşündüm. 54 mü acaba?
Sanki 54 size biraz.
Evet.
Gibi bir durum.
Gibi.
Ay geliyor.
Ay, seninle tanışacak galiba.
Adını kalbine yaz beni unut.
Artık etkilenmediğime karar verdim.
Evet. <laughs> Bırak şunu kamerasını.
Tamamen yanılmışım.
Emre'cim, şampiyon kim?
Galatasaray.
Çok mutlu ol inşallah. Amca olarak elimden ne geliyorsa sonuna kadar hep yanınızdayım. Maddi manevi neye gücüm yetiyorsa her zaman yanınızdayım. Emre'den de çok mutluyum. Böyle biriyle evlendiği için Emine, Melike'den de dolayı da çok mutluyum. İnşallah siz de çok mutlu olursunuz.
Kendisine bir soralım. Makasımız kesiyor mu? Makasımız yok bile. Sanırım bir kalabalık grup, arkadaş grubu bu görev için bekliyor diye tahmin ediyorum.
Vallahi ben bu makası bulamayacağım. Onun için oğlum Eren Akkuş'u buraya davet ediyorum. Kendisi gelsin. Vekilimdir. Ben önce arkadaşlarını davet ediyorum. En son
Bu kadar şeye gerek yok. Ben kopartırım bunları.
Vallahi abi bunlar böyle mafya gibiler mafya.
Gördük sanırım sıra abide.
Amca Bey hala kesmiyor makasımızı.
Vallahi ben dişimle kopartırım bunu. Makasa da gerek yok.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu dakikadan sonra ben Melike'ye sormam lazım. Melike makas kesmiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bunları bunlar mı hazırlıyor?
Birkaç tanesini.
Sarmayı falan evden yapmışlar.
Evet, baklavayı falan mesela Melike verdi.
Sarmayı kim yaptıysa çok güzelmiş.
Sarmayı ben de beğendim.
Berk'inkinden çalacağım birazdan öyle.
Ben çalmayı düşünüyorum. El etme.
Tabağında sarma yok deriz. Herkes yesin sarmaları.
Menüyü beğendim bu arada.
Aşkım sarma bu arada kötüymüş. İstersen hiç bakma.
Başarılı.
Alayım ben.
Hiç inanmadım şu an ya.
Neye?
Sarmanın tadı kötüymüş de belki yemesin dedim. Midesini rahatsız eder.
Bir tabağa, bir masaya dop dolu sarma gidiyor.
Ciddi misin?
Umarım bize de gelir.
3 dakikadan 13 dakika, 30 dakika.
Selin ne çaldın?
Yenge.
Ne çaldın?
Var ya taktığınız bir gram yani bilezik indiriyorsun.
<gasps> Aa! Evet yani. Çınar ailesi büyük büyük şeyde yani.
Kardeşim. Kanka. Yenge bileziği indirmiş.
Ne güzel çıkıyor ya, Selin'e bak. Çok güzel çıkıyor videoda. O kadar güzel çıkıyorsun ki çekiyorum sürekli.
Gel sen, ben sana sahip çıkacağım.
Mina onlar da senin. Toplaman lazım. Aa, pardon senin değilmiş. Ben seni sandım. Hadi. Düşelim.
Yere düşen 5 lirayı da alıyor.
Kameralara oynuyorum. Oyna bakalım. Bambaşka bir şeye evriliyor şu an yavaş yavaş. Verdim. Çekirge. Zıplar çekirge. Çekirge.
Ne yok?
Başka çarem yok. Al artık koynuna beni karam. Yığarım boynuna can karam. Anladım sensizlik haram. Gel artık sağla be karam. Al artık koynuna beni karam. Yığarım boynuna can karam. Anladım sensizlik haram. Gel artık sağla be karam.
Ne yok?
Kamera Selin'i çok seviyor ya.
Oyna yorulma.